Sevgili takipçiler merhaba. Sizlerle bugün muhteşem bir muhlama hazırlayacağız. Şimdi kuymakla muhlama ta, e, ne olduğunu belirleyelim. Arkadaşlar Trabzonlular kuymak, Rizeliler muhlama diyor. Ben de genelde muhlamayı tercih ediyorum Rizeli olmamama rağmen. Şimdi ilk önce malzemelerden başlayalım. Ee, öncelikle hatta şu önemli. Muhlama oran ve orantısı çok önemli olmalı. Yani çok oran ve orantıyı kaçırırsanız sonuç iyi çıkmaz. Yine ikincisi de kullandığınız malzemenin kaliteli olması gerekiyor. Şimdi malzemelerimizi tanıtalım. iki arkadaşlar iki yemek kaşığı dolusu tereyağı, iki yemek kaşığı dolusu mısır unu. Mesela basit gelecek ama mısır unu bile marketten alıyordum daha önce. İstediğim sonucu alamamıştım ama e, pazardan aldığım o hakiki mısır unlarını bulunca sonuç çok daha güzel oldu. üç. Çeçil peyniri. Şimdi peynir konusunda alternatiflerimiz tabii ki var. Çeçil peyniri kullanabilirsiniz. Yağlı olmasına dikkat ediyorsunuz. Yağlı olması gerekiyor peynirin. Yine pazarlarda eritme peyniri şeklinde satılanlar var. Kaşar peyniri kullanılabilir. Dil peyniri kullanılabilir ve, ve benzeri türevleri kullanılabilir. Arkadaşlar dedim ki oran çok önemli. Bakın ben normal su bardağı, yeniler gibi değil, iki yüz elli milimlik su bardağı silme dolusu. Biraz daha ekleyeceğim hatta dibine. Yani yaklaşık iki yüz seksen milim falan su kullanacağız. Tuz, kaya tuzu kullanıyorum. Son olarak da bu bana ait spesiyel. Yani antioksidan olduğu için zerdeçal da kullanıyorum tariflerimde. Evet.
Üç.
Sevgili takipçiler, aslında ben iki usulle yapıyorum bunu. İki, te-, iki teknik kullanıyorum. Bugün karıştırma tekniğiyle yaptığım muhlama yapacağım. Bu aralar bunu tercih ediyorum genelde. İlk önce tereyağını güzelce eritiyoruz. Çok yakmamaya özen gösterelim. Evet, tereyağını erittik. Şimdi iki kaşık mısır unumuzu karıştırıyoruz. Arkadaşlar burada hızlı karıştırma işlemi yapacağız ki yanmasın. Yani altını çok, ateş çok açık olmasın. Bu sefer yanıverir. Mısır ununun renginin dönmesini bekleyeceğiz. Böyle hafif pembeleşecek. Rengi biraz daha koyulaşacak arkadaşlar. Evet, suyumuzu karıştırıyoruz.
Bakın şu ilave eklediğim su. Şöyle üzerine dolu bir çay kaşığı zerdeçal ekliyorum. Bu bana ait özel bir tarif. Üzerine kaya tuzum. Kaya tuzu normal tuz kadar etkisi olmuyor. Ben ona göre orantılıyorum. Tabii daha sağlıklı, mineral zengini. Şu az bir tuz atıyorum içine. Evet. Burada çırpıcı da kullanırsak daha iyi sonuç veriyor. Birbirine karıştırma açısından bakın renk hafif sarımsı olacak zerdeçaldan dolayı benim yaptığım tarifte. Siz kullanmayabilirsiniz, tercih etmeyebilirsiniz ama antioksidan daha da sağlıklı hale getirmeye çalışıyorum. Bakın şu an karıştı tam anlamıyla. Burada topak topak kalmamasına dikkat edeceğiz. Yine böyle hafif fokurdamaya başladığı zaman peynirleri ilave edeceğim. Bakın fokurdamaya başladı. Şimdi peynirleri de şöyle arkadaşlar, çeçil peyniri elimle iyice böyle ince ince liflerini ayırıyorum ki daha güzel olsun diye. Yaklaşık en az iki yüz gram peynir atmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu usul benim karıştırma usulüyle yaptığım bir muhlama. Demleme usulüyle de yapılabiliyor. O biraz da hatta kalabalık misafir geldiğinizde hani biraz daha çok olmasını istiyorsanız demle, demleme usulü daha ideal gözüküyor. Benim yaptığım bu tarif biz iki kişi tüketiyoruz. Şimdi arkadaşlar değil mi? Çok detaylı incelikleri var. Karıştırıyoruz. Şimdi peynir yavaş yavaş eriyecek içinde. Görüyorsunuz daha ekleyeceğim peynir. Şimdi çok da e, ateşin üstünde bırakırsanız, çok da peyniri eritirseniz bu sefer hiç sünmez. Böyle bir özelliği var. Çok da erken alırsanız içinde beyaz beyaz peynirler, peynirleri görürsünüz. Yani onu siz artık yapa yapa biraz deneyerek öğreniliyor. İlk etapta başarılı olmayabilir. Ama daha sonra başarılı olacaksınız. Olacağınıza inanıyorum en azından. Bakın şu an eriyor peynir içinde. Tabii şu an peynir daha az geldi. Şöyle kenarlarına doğru atalım. Ha, muhlamayı ter-, demeyi tercih ediyorum. Çünkü Rize'de uzun dönem yaşamışlığım var. Bir nevi Fahri Rizeli olduğum için ben de muhlama demeyi daha çok tercih ediyorum. Daha çok yakıştırıyorum aynı zamanda. Bakın tel tel görüyorsunuz. Karıştırarak yaptım. Evet. Görüyorsunuz harika bir muhlama. Şöyle.
Afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.